Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim ve atölye çalışmaları için açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilirsiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz? Bunları görelim. Evrensel enerji kartı, korku, tedirginlik, gelgitler yaşamak, sezgisel hislerin artışı, annelik enerjisi dedi. Çölün ruhu olarak geliyor. Arzu ettiğine kavuşamamaktan gelen üzüntü, özlem ve hasret, Leyla'ya kavuşmak isterken özüne rastlamak, Mevla'ya varmak, çölün ruhu sana tekamülü öğretiyor dedi. Kupa yedilisiyle beraber. Şimdi kafasının çok karışık olduğu bir sürecin içerisinde olduğunu öncelikle söyleyebiliriz. Kupa yedilisiyle beraber birçok seçeneği var. Hangisini seçmesi gerektiğini, hangi yoldan gitmesi gerektiğini çok da kestiremediği bir sürecin içerisinde. Korku ve tedirginlik çok yüksek. Ay kartı geldi. Anne ile ilgili konular gündemde olabilir hayatında. Burada direkt anneyle ilgili olduğunun farkında olmayabilir ama anneden ona akan enerjiler. Çocukluğunda anneyle kurduğu bağ nasıl bir bağsa, yani işte güven oluştu mu oluşmadı mı, buradaki enerji her neyse onun ciddi şekilde hayatını etkiliyor ve bugünün enerjisinde buradan gelen aktarımlar diyelim onun hayatında ciddi bir etkiye sahip. Yani korku, tedirginlik biraz anneden aldığı ya da alamadığı şeylerle alakalı diyebiliriz. Şimdi çölün ruhuyla beraber burada uzun süredir sıkıntılı bir sürecin içerisinde olabilir. Ciddi sınavlar veriyor olabilir. Tekamül. Yani burada çölün ruhu aslında hepimiz için geçerli olan bir arayışın içerisine girdiğimizde, istediğimiz şeyler için çabalamaya başladığımızda aslında dönüp bakmamız gereken şeyin kendimiz, özümüz, yaratıcı olduğunu anladığımız süreçlerden bahsediyor. Ama genel olarak korku ve tedirginlik yüksek. Karar vermesi gerektiğinin farkında ama hangi kararı vereceğini bilemediği bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Şimdi idrak ve aydınlanma, sadakat ve güven, kavuşmak, hatıralar ve geçmişe özlem, yol ayrımı, mücadele ve mukavemet, ve kıskanç, paylaşmak istemeyen. Şimdi özel hayatıyla ilgili ciddi sıkıntılı süreçlerden geçmiş olabilir. Bir ayrılık süreci yaşanmış olabilir ya da ayrılıkla ilgili konular gündemde olabilir. Burada özellikle güven konuları ile ilgili birçok kez sınanmış olabilir ya da burada kendisi sadakatle ilgili sorunlar, yani birilerine sadık olamayan bir yapısı olabilir. Bu konularla ilgili ayrılıklar yaşamış olabilir ya da bu konulardan kaynaklı güvenmek istememekten kaynaklı hep bir kaçış aramış ve yol ayrımını kendisi de oluşturmuş olabilir. Şimdi buradaki genel enerjiye baktığımızda sadakat, güven ve ilişkilerin bitmesiyle ilgili ciddi bir aydınlanma içerisinde diyebiliriz. Şimdi bunu şöyle örneklendireyim. Kolektif bir açılım çünkü birçok şekilde olabilir. Farklılık gösterecektir. Örneğin aklınızdaki kişi sevilmekten korkan bir enerjide olabilir. Bağlanmaktan korkan bir enerjide olabilir. Kaçma eğiliminde olabilir. İlişkilere başladığında o sadakat enerjileri, o güven enerjileri artmaya başladıkça, birbirine o yakınlaşma, bağ kurma durumu arttıkça korkup kaçan enerjide olabilir farkında olmadan. Ya da burada sürekli aldatılan ya da aldatan bir enerji de olabilir. Bunun neden olduğunu az çok fark etmeye başladığı bir sürecin içerisinde. Ayrılık varsa ayrılıkla ilgili, ayrılık yoksa da aktif ilişkideki o çok fazla yan yana gelememe durumundan kaynaklı, o soğuk enerjilerden kaynaklı kavuşma isteğinin çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bu kişi genel olarak geçmişe takılı kalmış olarak görülüyor. Yani bu kişinin geçmişte çok yer aldığı süreçler olabilir. Geçmişi çok, işte aile yaşantısı belki çok güzeldi. Oradaki o güzellikleri özlüyor olabilir. Şimdi anneyle bağına baktığımızda illa negatif olmasına da gerek yok. Şimdi anneyle o kadar büyük bir bağ kurmuştur ki o enerjide anneyi öyle bir noktaya koymuştur. Hayatına aldığı kadınları ya da hayatına aldığı kişileri annesiyle kıyaslıyordur ve hiçbir zaman da kıyasladığı kişiler tabii ki o seviyeye gelemiyordur. Burada ciddi bir geçmişe takılı kalma durumunun olduğunu söyleyebiliriz. Bazıları için de geçmişte bırakamadıkları bir aşk, sevgi durumunun olduğunu ve bunu unutabilmek, bu durumu unutabilmek, bu kişiyi unutabilmek adına da bir bakıma çabalıyormuş gibi görünse de çok da çabalamadığını, elinden çok bir şeyin gelmediğini söyleyebiliriz. Ve genel olarak böyle kıskançlık enerjilerinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz günün enerjisinde. Bu kişinin hayatında çok değer verdiği kişiler hep böyle beklenmedik anda onun hayatından çıkıp gitmiş olabilir. Bu illa ikili ilişkideki partner olmasına da gerek yok. İşte anne babadan biri örneğin erken vefat etmiş olabilir. Ya da sevdiği, güvendiği kişilerle ilgili beraberliklerinde hep yarı yolda bırakılmış olabilir. Kendini genel olarak bir korumaya alma durumu var diyebiliriz. Ama asıl durum geçmişe takılı kalma olarak geliyor.
Şimdi ayrıntılı olarak bakalım. Kartlar atıyordu. Ayrıntılı bakalım. Bugün iş hayatında neler olabilir? Sizinle ilişkisinde neler olabilir ve aile hayatında neler olabilir? Bunları görelim. İmparatoriçe, kılıçların padişahı, kılıçların sultanı, dinarların süvarisi, kılıç beşlisi, değnek dokuzlusu. Şimdi iş hayatı ile ilgili hemen başlayalım. İş hayatı ile ilgili biraz sıkıntılı bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle işi yaratıcılıkla ilgiliyse, işte bir şeyler üretmek, yaratmak, işte örnek veriyorum yazarlık olabilir, işte bir şeyi geliştirmek olabilir ya da resim, sanat gibi konularla ilgili olabilir gibi gibi bir sürü konu olabilir. Yaratıcılıkla ilgili bazı konularda tıkanmış kalmış olabilir. Biraz sıkıntılı bir sürecin içerisinde olarak görünüyor. Tılsım Prensi ile Tılsım Şövalyesi beraber geldi. Şimdi Tılsım Prensi çözülemeyen sorunların çözülmesinden bahseder. Şimdi iş hayatında ortak olduğu ya da patronu olabilir, ortağı olabilir. Anne enerjilerinde biri varsa bu kişiyle biraz anlaşmazlık yaşadığı bir sürecin içerisinde olabilir. Ya da iş yerinde herhangi bir kadınla ilgili de bir sorun yaşıyor olabilir. Burada biraz daha aradaki sorunun ne olduğunu anlamaya ve bunu çözme isteği içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ya da dediğim gibi yaratıcılık konularında biraz sıkıntılı bir sürece girdiyse bunu neden yaşadığını fark etmek için çabaladığı bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Aileyle ilgili çalışıyorsa, yani daha doğrusu aile işini yapıyorsa, beraber çalışıyorlarsa eğer, burada da yine aynı şekilde bazı anlaşmazlıklar olabilir ve bu anlaşmazlıkları çözebilmek adına adımlar atıldığı bir sürecin içerisinde olabilir. Ama genel olarak baktığımızda iş hayatında biraz sıkıntılı bir süreçte ama bunu çözebilmek adına bir çaba enerjisinde. İşte belki Kupa Yedilisi buradaki o hangi yolu seçeyim ya da neyi seçeyim, nereye bakayım, nereyi düzelteyim dediği o karmaşa buradan da geliyor olabilir. Şimdi sizinle ilişkisinde nedir olabilir dediğimizde, şimdi kılıçların padişahı, kılıç beşlisi ve dünya kartı geldi. Öncelikle çok fazla zihin çalıştırdığını söyleyebilirim. Çok fazla sizinle ilgili konuları düşündüğü bir sürecin içerisinde. Şimdi kılıçların padişahı, kılıç kralı, burada kişi kendi yanlış davranışlarını fark ettiği bir sürecin içerisinde olduğunu bize gösterir. Kılıç beşlisi de kendi kendine yapılan bir savaştan bahseder. Kazanan olmayan bir savaşın içerisinde olmaktan bahseder. Şimdi bu ilişki içerisinde aslında neyi neden yaptığını fark etmeye başladığı bir süreçte olabilir. Burada şeyi çok hissettirdi. Kendi kendini sabote etme.
Yani aslında biraz önceki söylediğim şey vardı ya, yani işte ilişkilerde bağ kurma aşamasına geldiğinde ya da ilişki böyle güzel enerjilere geçtiğinde korkup kaçan bir enerji ortaya çıkarıyor olabilir. Ya da işte ilişki çok güzel gidiyordur, olmayacak bir şeyden bir sorun çıkarır ve ilişkinin çok böyle nasıl söyleyelim, alt üst olmasına sebep olur. Şimdi burada ya ben bunu neden yaptım dedi ya da ben bu adımı atmasaydım bu sorunları yaşamazdım dediği bir durumun içerisinde, ancak bu onun hayatında sürekli yaşanan bir durum olabilir dünya kartıyla. Yani karmik bir durum olabilir. Ve artık bu noktada yani bu döngünün neden olduğunu fark etmeye başladığı bir sürecin içerisinde olabilir. Şimdi kılıçların süvarisi, bakın kılıçlar geldi hep. Genel olarak çok fazla zihin çalıştırıyor. Kova, ikizler, terazi burçlarından biri de olabilir ya da yükseleni olabilir. Yükselen ay da olabilir aslında. Ay da ilişkilerden bahseder bize. Ya da yani bu özelliklere sahip biri olabilir. Çok böyle mantık mantık giden bir kişi olabilir. İlla burçlar uymak zorunda değil ama şimdi burada genel olarak baktığımızda çok fazla düşünen, çok fazla kafada yorum yapan, işte kendine göre doğruyu yanlışı ayırt etmeye çalışan biri var. Yani sezgilerini çok fazla kullanmıyor. Daha çok böyle mantığı kullanırsam her şeyi çözebilirim gibi bir bakış açısı var ama işte burada yanılıyor olabilir. Bu alanda her şeyi çok ciddi şekilde böyle sabırsızlıkla yapıyor olabilir ya da böyle çok fevri davranışlarda bulunuyor olabilir. Bu da aslında kendisi için en büyük yanlışlardan biri olarak kendisi de bunu adlandırıyor diyebiliriz. Yeni bir başlangıç yapmak istiyor olabilir ama asıl sizinle ilgili alandaki enerjisi kendini sorgulaması. İşte çölün ruhu dedik ya, Leyla'yı ararken, Leyla'ya kavuşmak isterken özüne rastlamak, Mevla'ya varmak. İşte burada sizinle yaşadığı olaylarda kendi döngüsünü fark ettiği, kendi yanlış olarak adlandırdığı durumları fark ettiği bir süreçte. Çok hızlı hızlı konuştum. Bazen kelimeler falan yanlış söyleyebilirim. İşte farklı bir şey söyleyebilirim. <laughs> Affola şimdiden. O anki enerjiyle gelen bilgiyle bazı şeyler böyle farklı çıkabilir. Yanlış da söyleyebilirim. İnsanız, her şey olabilir. O yüzden böyle şeylere takılan arkadaşlar var, kaldım. <laughs> Yani onlar da mazur görsünler, öyle diyelim. Kendileri de elbet yapıyorlardır böyle yanlışlar. Şimdi aile hayatıyla ilgili neler olabilir dediğimizde, şimdi burayı üçlü bir durumun içerisindeyseniz aile olarak, yani onun evli olduğu aile olarak da alabilirsiniz. Ya da anne babası, kardeşleri, akrabalarının olduğu o geniş aile olarak da alabiliriz. Şimdi aile hayatında neler oluyor dediğimizde, Kılıçların Sultanı, Değnek Dokuzlusu şu geçti.
Enerji olarak. Şimdi kadın olsun erkek olsun fark etmiyor. Bu kişinin hayatında kadınlarla ilgili biraz sıkıntılar var. Yani dişil enerjilere karşı böyle bir şey olabilir, ön yargıları olabilir. Ya da genel olarak hayatında böyle işte dediğim gibi kadın diyelim aklınızdaki kişi, siz de erkekseniz işte karşınızdaki kişinin iş hayatında hep kadınlarla sorun yaşıyor olabilir. Hep hem cinsleriyle sorun yaşıyor olabilir. Ya da işte aklınızdaki kişi erkektir. Hep kadınlarla bir sorun, sıkıntı içerisinde kalıyor olabilir. Bu enerji çok yüksek. Genel olarak bu var. Şimdi aile hayatıyla ilgili neler olabilir dediğimizde, şimdi yine aynı şekilde Kılıçların Sultanı. Burada daha çok böyle eli maşalı denilebilecek enerjilerde olan bir kadınla bazı sorunlar yaşıyor olabilir. Şimdi Kılıçların Sultanı daha çok ben diyebilmektir. Bağımlılıktan kurtulmaktır, özgürlüktür baktığımızda. Daha çok böyle kendi alanında kendi isteklerine yönelmiş bir enerjidir diyebiliriz. Şimdi bu kişiyle ilgili çok ciddi savaşlar vermiş olabilir değnek dokuzlusuyla. Ciddi yaralar almış olabilir bu kişinin hayatını güzelleştirebilmek adına. Ancak şu an enerjisine baktığımızda artık bu kişiyle ilgili arasında bu zamana kadar yaşadığı şeylerden kaynaklı ve dinarların sekizlisi, tılsım sekizlisi ortaya çıkan bazı şeylerle beraber, bazı şeyleri öğrenmekle beraber burada biraz daha böyle duvar örme durumunun içerisine girmiş gibi görünüyor. Yani aile içerisinde bu tarz işte kendi çıkarlarını düşünen, biraz böyle sevmedim çünkü enerjisinin buradaki Kılıç Sultan'ın, Kılıç Kraliçesi'nin enerjisini. Birazcık böyle şey gibi, hani benim istediğim olsun, ben dedim o yapılacak. Yani kendini merkezde gören, herkesi kendi etrafına dönmesi, herkesin kendi etrafına dönmesini istediği bir enerji olabilir. Bu kişiyle ilgili ciddi bir duvar örme isteği içerisinde olacak, öğrendiği bazı şeylerle ilgili diyebiliriz. Şimdi böyle bir karakter yoksa, yani böyle bir kadın yoksa onun hayatını etkileyen diyelim ya da aile içerisinde. Şimdi burada daha çok kendini düşünen bir kişi olarak da alabilirsiniz burayı. Kendi çıkarları için adımlar atan, karşısındaki insanları çok da düşünmeyen enerjilerde olabilir. Aileye karşı çok verici olabilir aklınızdaki kişi ve artık verdiği çabaların karşılığını alamamaktan kaynaklı enerjisini artık aileden geri çekmek istiyor olabilir. Daha böyle kendi merkezine dönmek istediği bir sürecin içerisinde olabilir. Genel olarak sevgiyi hissetmek istiyor. Aile içerisinde de bunu hissetmek istiyor diyebilirim. Ama genel olarak korku ve tedirginlik durumu çok yüksek. Şimdi sezgilerin artışı dedik ya, sezgisel hislerin artışı ve karşınızdaki kişi aslında daha çok böyle zihin çalıştıran bir enerjide geliyor. Şimdi bu süreçlerde sistem, şimdi sezgiler artar, o yönde bir şeylerin farkına varır kişi ama daha çok böyle mantık mantık gitmek istediği için o sezgileri görmezden gelir. Daha sonra sezgilerinin aslında doğru olduğunu gördükçe de işte o bir çatışma içerisine girer. Burada böyle bir durum var. Bunun da ağırlığını ciddi şekilde hissediyor olabilir hayatında. Bilmiyorum burayı anlatabildim mi ama. Şimdi Onun hayatında bunlar oluyor. Sizin hayatınıza bakalım. Kupa ikilisi, evrensel enerji kartı, pes etme noktasına gelmek ve bununla sınanmak, mütevazi bir yaşam tarzı, ruhsal derinlik, felsefik yaklaşımlar. Dağın ruhu olarak geliyorsunuz. Dağ sana engelleri ve karşısında güçlü olmayı anlatıyor. Önünde engeller var fakat unutmamalısın, bu güçlü olman için gerekli dedi. Şimdi evrensel enerji kartı dedi ya, pes etme noktasına gelmek, bununla sınanmak. Dağ kartı da aynı şeyi söyler bize. Özellikle şunu söylüyorsanız, yani çok yoruldum artık, işte çabalayacak, hareket edecek durumum yok diye olabilirsiniz. Böyle düşünen arkadaşlarım ya da çok yoruldum artık diyen arkadaşlarım için sistem diyor ki dayan. Yani öyle bir küçük bir eşik kaldı ki burada pes edersen çok üzülürsün. O yüzden böyle düşünen arkadaşlarım pes etmeyin lütfen. Emin olun çok yakında çok daha güzel enerjiler hayatınıza girecek. Bu süreçlerde şimdi özellikle günü gününe izleyen arkadaşlarım için işte dolunaylar, yeni aylar, sanırım yanlış hatırlamıyorsam cuma ya da cumartesi, cumartesi ya da pazar mıydı? Pazar sanırım. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Şimdi bu tarz durumlar ciddi şekilde hayatınızı etkiliyor olabilir. Daha fazla böyle kişiye göre değişir ama etkileniyor olabilirsiniz. Yersiz bir şey olmasa da böyle içsel sıkıntı, huzursuzluk, gerginlik olabilir belki. Bu süreçlerde daha çok böyle enerjisel olarak kendinizi korumaya odaklanırsanız daha iyi olur. Bu süreçlerde anlamsız bir yorgunlukla pes etme enerjisi de gelebilir. Bu tarz şeylere ilgileniyorsanız, bu tarz durumlarla, işte gezegenlerin hareketleriyle vesaire, özellikle bu süreçlere yaklaştığınızda bu enerjilerde olursanız hemen işte hayır, şu anki enerjin bu değil, şu an dolunaydan, yeni aydan etkileniyorsun diyerek kendinizi sakinleştirmeniz çok büyük katkı sağlar. Bazı insanlar farkında değildir ama özellikle takip etmeyen arkadaşlar, yani böyle gezegen olayların vesaire, aslında fiziki olarak da çok ciddi şekilde etkileniriz. Vücudumuzun büyük bir kısmı zaten sudan oluşur. Yani şöyle düşünün, ayda olan bir hareket okyanuslardaki suları bile etkiliyorsa bizim vücudumuzdaki suları yani etkilememesi imkansız. Ve ay kartı çok ciddi bir enerji kartı diyorum. Ay genel olarak çok ciddi bir enerjidir. O yüzden bu tarz günlerde, yaklaştığı süreçlerde bu tarz pes etme, öfkelenme, kızgınlık gibi duyguların çok normal olduğunun farkına varın. Böyle duygular geldiğinde de çünkü bir şeye sebep olarak göstermek çok daha katkı sağlar kişilere. O mantık tarafını da destekler çünkü. Böyle süreçlerde şimdi gezegenlerde farklı enerjiler var. O yüzden bu enerjilerdeyim diyerek daha da böyle kolay sakinleşebilirsiniz.
Dedim. Ben de çok ciddi etkilenen gruptanım. Daha önce de söylemişimdir. Mesela şu an nefes almakla ilgili sorunlar yaşıyorum. İşte duygusal inişler çıkışlar, sezgilerin daha da arttığı süreçler ortaya çıkarabiliyor bu tarz gezegenlerin durumları. O yüzden daha sakin olmakta, daha böyle neyin neden olduğunun farkına varıp geçecek diyebilmek çok çok kıymetli. Hem enerjinizi daha rahat koruyabilirsiniz dedim. Hemen devam ediyorum. Doğru kararlar, çevrenin etkisi, intikam ve dalgın düşünceli kartı geldi. Şimdi çevreden çok fazla etkilendiğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Biraz daha kendi içinize dönmeniz gerekiyor diyebilirim. Özellikle çevreyle ilgili iletişime geçtiğinizdeki kupa ikilisi, orayı atladım sanırım ama kupa ikilisi artık gerçekten mutlu olmaktır. Aradığın aşkı, sevgiyi bulmaktır. Belki ruh eşi istiyorsanız ruh eşinizi bulmaktır gibi gibi. Daha çok böyle sevgiyi tam olarak artık hissetme isteğinden bahseder bize. Buna karşı duyduğunuz bir özlemin olduğunu zaten bize söyledi kartlar. Şimdi burada çevreden çok fazla etkileniyor olabilirsiniz. İlla birileri size bir şey söylüyor ya da yapıyor gibi düşünmeyin. Çevrenizde gördüğünüz bir şey bile sizi böyle aşağıya çekiyor olabilir. Daha çok böyle öfkelendiriyor olabilir. O yüzden biraz daha kendi içinize dönmenizde fayda var diyebilirim. Doğru kararlar almak istiyorsunuz ama doğru kararlar alabilmek adına daha dengeli enerjilerde olmanız gerekiyor. Karamsar enerjide olmak, öfkeli olmak, kızgın olmak ya da çok çok heyecanlı, mutlu olmak çok doğru kararlar almanızı sağlamayabilir. Burada sizi de etkileyebilir o duygusal, o yüksek enerjiler. Daha çok dengede kalarak doğru kararlar alabilirsiniz. Bu noktada biraz daha böyle sessiz, sakin olmak, kendi içinize dönmek ama buradaki gibi dalgın düşünceli, o karamsarlık gibi değil. Daha böyle sakin, kendi inancınıza göre yapacağınız herhangi bir çalışmayla beraber daha böyle ruhsal olarak kendinizi huzurlu denilecek o alanı çektiğinizde o konularla ilgili düşünmek, belki o konularla ilgili cevap istemek, ne yapmalıyım diye sormak sistem tarafından size güzel cevapların gelmesini sağlayacaktır. O yüzden karar almakta özellikle öfkeli ve kızgınsanız eğer ya da karamsarsanız eğer kimsenin etkisi altında kalmayın ve karar almak için acele etmeyin diyebiliriz. 1, 2 ve 3 olarak kart seçin lütfen. Biri seçen arkadaşlarım, geçmişin yüklerini geride bırakıyorum. Yaşamım temiz ve duru diyebilirsiniz. Günün olumlaması. Şimdi kupa prensi geldi. Zevkler ve hoş şeyler ruh içindir. Tüm renkler benimdir.
Şimdi Kupa Prensi'ne baktığımızda şefkat ve barışçıl tutumlardan, hoşa giden olaylardan ve iyi niyetli yardımlar almaktan bahseder. Şimdi genel olarak böyle sevgiye ve yardım almaya genel bir kapalılık durumunuz olabilir. Biraz kendi enerjilerinizi değiştirerek yardım almaya, ama burada şey gibi düşünmeyin burayı. Her konuda iyi niyetli gelen yardımları almaya, iyi niyetli olarak size atılan adımlara karşılık vermeye odaklı olursanız fayda sağlayabilir. Şimdi geçmişin yüklerini geride bırakıyorum dedi ya olumlamamızda. Geçmişte canınızı yakmış, sizi zorlamış. İlla partner gibi düşünmeyin burayı. İşte biri arkanızdan konuşmuştur, moraliniz bozulmuştur ya da bir yanlış anlaşılma olmuştur, kızmışsınızdır, konuşmuyorsunuzdur. Atılacak olan bir adım ve o adıma karşılık vermek aynı şekilde çok büyük katkı sağlayabilir. Oradaki enerji yükünü atmanıza sebep olabilir. Özellikle gün içerisinde böyle bir adım gelirse burada illa şey demiyorum, hemen her şeyi silin, unutun. İşte eski arkadaşlığınızı ya da eski ilişkinize hemen devam edin gibi söylemiyorum. Yük olarak taşımayı bırakın. Affedin ya da affedebiliyorsanız ya da özgürleşin oradaki enerjiyle. Yine görüşmek istemiyorsanız sınırlarınızı istediğiniz gibi zaten siz belirlersiniz. Ama bunu göz ardı etmeyin. İkiyi seçin arkadaşlarım. Mucizelere inanıyorum. Hayatın bana yapacağı güzel sürprizlere açığım. Şans her zaman benden yana. Dün de sanırım aynı yerde aynı kart gelmişti. Kılıçların sekizlisi. Ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz. Şimdi kılıç sekizlisi çaresizliktir. Mucizelere inanmıyor olabilirsiniz. Çaresiz hissediyor olabilirsiniz. Lütfen çaresizlik diye bir şeyin olmadığını, istediğiniz her şeyi yapabilecek güçte olduğunuzun farkına varın. Ama burada en net olarak şunu söyleyebilirim. Şimdi dün de aynı şekilde geldiği için bugün de burayı seçtiyseniz eğer özellikle bu kartı. Şimdi kılıç sekizlisiyle harekete geçmenizin önündeki engeller ne? Bunu şöyle de söyleyebilirsiniz, kendinize sorabilirsiniz. Çaresiz olmasaydım ne olurdu? Yani burada farklı bir seçeneğim olsaydı ne olurdu? Ne hissederdim ya da ne yapardım? İşte belki çaresizlik duygunuz olmasaydı harekete geçerdiniz. Belki çaresiz hissetmeseydiniz işte çevrenizdeki insanlara katlanmazdınız. Örnek veriyorum burada. Artık her neyse oradaki durum. Bunu sorun ve orada gelen cevaba göre o alanı şifalandırmaya niyet edin. Üçü seçen arkadaşlarım. Olumlu tutumum, kendime güvenim ve çalışmam yeni fırsatların kapısını açıyor dedi. Kupası, kadehleri nasıl aşk şarabıyla sarhoş oldum. Çok güzel. Burada fırsatlardan bahsetti zaten günün olumlaması ve kupası. Şimdi kupası da çok güzel bir enerjidir. Hayatın anlamını keşfetmekten, beklenmedik anda gelen sevgiden, aşktan bahseder bize. Günün enerjisinde çok şanslı olabilirsiniz. Bazı fırsatlar size sunulacak olabilir. Bu partner olabilir, normal arkadaşlarınız olabilir. Sevgiyi size aktarmak isteyen kişiler karşınıza çıkabilir. Almaya niyet edin lütfen.
Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.